Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kakaolu paşa lokumu tarifi vereceğim. Önce gerekli olan malzemeleri sayıyorum. bir litre süt, bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya, yüz gram margarin, dört beş yemek kaşığı kakao kullanıyoruz. Bunlar ma- bunlar muhallebi için gerekli olan malzemeler. Üzerine sürmek için bir paket krem şanti ve krem şantiyi çırpmak için bir su bardağı soğuk süt kullanıyoruz. Daha sonra tepsimize yaymak için iki su bardağı Hindistan cevizi kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle krem şantimizi hazırlıyoruz. Krem şantimizi kasemize boşaltıyoruz. Daha sonra sütümüzü boşaltıyoruz. Ve mikserle krem şantimizi biraz karıştırıp sonra çırpmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, krem şantimiz kıvamını buldu. Şimdi bunu daha biraz daha katılaşması için krem şantimizi buzdolabına kaldıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi tenceremize sütümüzü ilave ediyoruz. Daha sonra bir bardak şekerimizi ilave ediyoruz. Daha sonra unumuzu ilave ediyoruz. Ve kakaomuzu ekliyoruz. Vanilyamızı ve margarinimizi ilk etapta koymuyoruz ve rondo ile biraz karıştırıyoruz bu malzememizi. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi iyice çırptık. Şimdi tenceremizi ocağın üzerine koyacağız. Evet, tenceremizi ocağımıza koyduk. Muhallebimizi sürekli karıştırıyoruz. Kaynayana kadar pişiriyoruz. Evet, muhallebimiz bayağı bir koyulaştı. Sürekli karıştırıyoruz. Kaynamaya başlayınca birkaç dakika muhallebimizi kaynatıyoruz. Daha sonra altını kapatıyoruz.
Evet, pişen muhallebimizi ocaktan aldık. İçerisine vanilyamızı ve margarinimizi ekliyoruz. Ve margarinimiz eriyene kadar biraz karıştıralım. Güzelce muhallebimizi çırpıyoruz. Muhallebimiz bu kıvama gelene kadar çırptık. Şimdi muhallebimiz hazır. Genişçe bir fırın tepsisi alıyoruz. Hindistan cevizimizi tepsimizin her tarafına eşit bir şekilde yayıyoruz. Evet, Hindistan cevizimiz iki bardak demiştim ama tepsime biraz fazla geldi. Siz yeteri kadar kullanırsınız. Tepsimizi tamamıyla kaplayacak şekilde Hindistan cevizinizi yayarsınız. Evet, şu an tepsimiz hazır durumda. Evet, muhallebimizi Hindistan cevizimizin üzerine yavaşça dökmeye başlıyoruz. Şu şekilde. Evet, yavaşça hareket ettiriyorum ki Hindistan cevizlerimiz kaymasın diye. Evet, muhallebimizin hep, hepsini döktük tepsimize. Şimdi spatula ile üzerini düzenliyoruz. Muhallebimizi eşit bir şekilde yaymaya çalışıyoruz. Muhallebimiz bu şekilde hazır. Soğuması için biraz bekliyoruz. Evet, muhallebimiz soğudu. Krem şantimizi dolaptan çıkardık. Muhallebimizin üzerine krem şantimizi döküyoruz.
Krem şantimizi muhallebimizin üzerine yavaşça yayıyoruz. Evet, krem şantimizi muhallebimizin üzerine her tarafını eşit olacak şekilde yaydık. Bu şekilde hazır. E, muhallebimizi bir gece buzdolabında dinlenmesi için bekletiyoruz. Lokumumuz bir gece buzdolabında bekledi. Çıkardık. Şimdi şekil vereceğiz. Önce tepsimizin kenarlarını şöyle bıçakla biraz düzeltiyoruz. Evet, şimdi tam ortadan lokumumuzu kesiyoruz. Daha sonra boyuna tam ortadan kesiyoruz. Şimdi her parçamızı da üç parçaya ayıracağım. Bu şekilde. Evet, kesme işlemimiz tamamlandı. Evet, şimdi şekil vermeye başlıyoruz. Kenardan başlayıp lokumumuzu yavaş yavaş şu şekilde kıvırıyoruz. Evet. Daha sonra spatula ile alıyoruz. İstersek tabağımıza şu şekilde koyduk. Evet, ikinci dilimimizi de kaldırıyorum. Evet, lokumumuzu aldık. Yine tabağımıza yerleştiriyoruz.
Evet, yerleştirdik. Evet, yavaş yavaş paşa lokumumuzu sarıyoruz. Şöyle spatula ile ayıralım. Kaldırıp servis tabağımıza yerleştiriyoruz. Evet, şöyle spatula ile ayırabiliriz. İstersek bu lokumumuzu şöyle dik şekilde de sunum yapabiliriz. Yine devam ediyoruz. Sardık. Spatula ile yine ayırıyoruz. Arkadaşlar, bu şekilde de tepeden de sunum tabağımıza yerleştirebiliriz. İstersek yatık bir şekilde, istersek dik bir şekilde sunum tabağımıza yerleştirebiliriz. Evet, yine sarmaya devam ediyorum. Evet, şekillendirme işlemimiz bitti. Çocuklarınızın da büyük bir zevkle yiyeceği paşa lokumumuz hazır. Hepinize afiyet olsun diliyorum. Diğer bir tarifte görüşmek üzere.